Almanya Başbakanlarının Erdoğan'a seçim sonrası yolladıkları tebrik mesajlarına bir göz attım. 2011'de Şansölye Merkel, seçim sonucu izlediğiniz modernleşme politikasının başarısını yansıtıyor diyerek modernleşme vurgusu yapmış. Sonra 2018'de Erdoğan'ı kutlarken demokratik katılımın ve hukukun üstünlüğüne saygının güçlendirdiği çoğulcu bir Türkiye'nin partneri olmak istediklerinin altını çizmiş. Bu seçimde Şansölye Scholz'un tebrik telefonundan sonra yapılan açıklamadaysa ne modernleşme vurgusu var, ne demokrasi, hukuk veya çoğulculuk çağrısı. Sadece NATO müttefikliği, hükümetler arası işbirliği ve Berlin daveti. Erdoğan ülkesinde demokrasiyi, hukuku yok etmiş, parti devleti ilan etmiş. Bunlar söz etmeye değmeyecek mevzular. Ya Türkiye'den ümit tamamen kesildiği için veya çıkarlar ilkelerin önüne geçtiği için. Oysa Türkiye halkının yarısı batılı sanılan o değerleri savunmak uğruna yıllardır canı pahasına mücadele veriyor. Almanya gibi demokratik bir ülkede yaşayıp bir otokrata oy veren Türkleri eleştirenlere, peki Almanya gibi demokratik bir ülkenin yönetimi o otokrata karşı ne yapıyor diye soralım. Tabii kırmızı halı sermek, silah satmak, Almanya'da örgütlenmesine göz yummak dışında. Bu sevdanın nedenini İngiliz Telegraph gazetesinin başyazısı açıkça ortaya koydu. Erdoğan'ı sevmek imkansız ama kendini çok kullanışlı hale getirdi diye yazdı. Ne kadar utanç verici. Ve ne yazık ki bundan utanması gereken sadece Erdoğan değil. Hileyle, baskıyla, yalanla bir polis devleti inşa eden otokratı tebrik için kuyruğa girenler aynı zamanda. Mültecileri tutuyor, savaşta işimize yarıyor diye halkına zulmeden bir lideri alkışa boğarken bir kelimeyle olsun insan haklarından, demokrasiden, laiklikten söz etmeyenler. Hiçbir dış güçten destek beklemiyoruz ama hiç değilse otokrasiye hayır diyen 25 milyon insana saygı gösterip onların özgürlük mücadelesine köstek olmasalar. Bu toplum artık NATO üyeliği ya da mülteci bekçiliğiyle değil, demokrasiyi yaşatma kararlılığıyla alkışlanmak istiyor.